Üf. Bir insan her şey aynı anda buruşuk olabilir mi ya? Şuradan bir çorap bir mendil çıksın düz olan. Vallahi sevinçten ağlayacağım ya. Kusura bakma kardeş. Bir aydır ütüyle küsüz de onun için böyle oluyor. Şuraya bak, dergi bile buruşuk. Hah. Bu da buruşuk. Oğlum Memoli, bu sene buruşuk gömlek moda olsaydı fırtına gibi esmiştin sokaklarda, fırtına gibi. Ah! Diş fırçam. Hoş biraz kılları bukle bukle olmuş ama fırçalayınca düzelir herhalde. Ya bana hep böyle oluyor. Çoraplarımı ararken terliklerimi buluyorum. Pijamamı aradığım zaman paletlerimi buluyorum. Demek ki ben bundan sonra bir şey kaybedersem başka bir şey aramam gerekiyor. Ne kadar zekiyim. Yalnız ben biraz daha böyle kendi kendime konuşmaya devam edersem köylü kızın dediği gibi keçileri iyice kaçıracağım. Ondan sonra gazete ilan versem bile toparlayamayacağım. Köylü kızının dediği gibi.
Bahri dedem dediydi ki herkesin bir kahramana ihtiyacı vardır. Ölene kadar sen benim kahramanım olacaksın.
Hadi git artık. Hadi. Neredesin be köylü kızı? Neredesin be köylü kızı? Neredesin be? Neredeysen bir sinyal gönder bana. Bir işaret ver de bulup gelip kurtarayım seni. Tutayım sözümü.
Memoli. Memoli.
Ben köylü kızını istiyorum, bana Cem geliyor. Kadere bak. Cem, sen bu kapıya böyle vururken elin acımıyor mu?
Yo.
Yoksa sen Süpermen falan mısın?
Ne?
Bunu bana söylememeni hiç yakıştıramadım. Hayır, belki aynı gezegenden değiliz.
Hı?
Belki ben senin gibi uçamıyorum. Uçsam bile senin gibi konamıyorum. Ama bunca zamandır dostuz, arkadaşız değil mi? Hiç yakıştıramadım senin gibi bir kriptonluya.
Baba ne diyorsun sen ya?
Aklınla oynuyorum.
Sen içki mi içiyorsun?
Yo.
<laughs> Aklımla oynuyormuş. Kolay mı benim aklımla oynamak ha?
Cem, sen buraya niye geldin?
Ben buraya niye geldim ya?
Gördün mü? Bu kadar kolay işte.
Ya hadi ya, başka zaman geçersin dalganı. Hazırlan hazırlan, çıkıyoruz hadi.
Nereye?
Ha, sahte paraların yerini bulduk.
Hemen geliyorum, bekle beni.
Şef işte geldiler.
Nerede kaldınız oğlum?
Şef, ben Cem'in aklıyla oynuyordum da onun için biraz geç kaldık. <laughs> Kusura bakma.
Neyle oynuyordun?
Aklı.
Tamam tamam kesin. Başak anlat.
Sahildeki restoranlardan birinden ihbar geldi. Adamın biri felekten bir gece çalmak için ortalığa sahte 100 dolarlar saçmış.
Adam parayı sahte dolarlarla ödemeye kalkışınca restoran sahibi durumdan şüphelenmiş.
Hı hı.
Almışlar mı herifi içeri?
Hayır komiserim. Olay bize intikal edince başkomiserimin emriyle doğru olay yerine gittik.
Ve biz de adama hissettirmeden gitmesine izin verdik.
Peşine taktığımız ekip şu anda başkomiserimin emrini bekliyor.
Aferin Derya, aferin Başak.
Sağ olun başkomiserim.
Sağ ol şef.
Her zamanki gibi hızlı düşünüp en doğru hamleleri yapmışsınız.
Sağ olun başkomiserim.
Sağ olun.
Ah, siz de biraz şu kızlara örnek alsanız. Hadi hadi gidiyoruz.
Ya.
Biz ne yaptık şimdi ya?
Bunların bu Thelma ve Louise halleri beni öldürecek ya.
Beni de ya. Baba bu Selma ile Louis kim?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.